Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde bir evin mutfağında bulunan fırından dolayı çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü.
Olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Dede Osman Mahallesi iki bin beş yüz doksan sekizinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bir evde mutfakta bulunan fırın nedeniyle alevler yükselmeye başladı. Mutfaktan dumanlar geldiğini gören ev sahipleri durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etmeye başladı. Yangın kısa sürede ekipler tarafından kontrol altına alındı. Meydana gelen yangında ölen veya yaralanan olmadı. Mutfakta maddi hasar meydana geldi.